Selam, selam, selam arkadaşlar. Tekrardan selam, balım sana selam de. Bugün hava o kadar sıcaktı ki rezalet bir sıcak vardı. Nem çoktu, nem <laughs> sıcak değildi, nem çok kötüydü. Ee, sonra dedim ki kalkayım da dedim dışarı çıkayım dedim. Şöyle bir bisiklet süreyim dedim. Şimdi bisiklete taktım bu ara. Bu arada buraya kadar izleyenlerden like istiyorum. Herhalde bu zamana kadar çektiğim videolarda on tane videoda istememişimdir like ama dedim ki ben niye like <laughs> Geçen buna karar verdim ya. Kendi kendime büyük bir tartışma yaşadım. O yüzden e, sizden şu an like istiyorum. Videonun sonunda herhalde sonuna kadar izlemediğiniz için e, ben de videonun sonuna kadar <laughs> o yüzden şu an like istiyorum. Aşağı kısımda şurada ya da şurada like var. Böyle şu olana bak. Yukarı <laughs> yukarı olana basın <laughs> tamam mı? Ona bir basmanızı istiyorum. Bu kadar. Bastınız mı? Bastınız çünkü hazır gideceğim. <laughs> Bekliyorum hala. Şimdi çıktınız şuradan. Evet çıktınız. Küçülttünüz ekranı. Tıkladınız. Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi gidiyoruz. Hadi balım. Bize şans dile. Hem otopark biraz fazla sessiz. Ay. Hemen çıkmak istedim buradan. Ay korku. Nezih otoparkımızdaki sorunlara bakın.
I'm gonna tell you that I love you one hundred times a day. You'll get tired of my voice, that's how much I'm gonna tell you.
Çok geliştirdim kendimi. Tam bir gün boyunca sizden habersiz bisiklet sürdüm. Geçen gün şuradaydık. Ee, hemen şu alanda birazcık gittik, birazcık geldik. Geçen gün dedim bir önceki vlogumun son otuz saniyesi. <laughs> Yok şimdi e, artık uzman ligine yavaş yavaş adım adım çıkma vakti. E, kendimize güveniyoruz. Öncelikle bunu <laughs> söylemek isterim. Ben eskiden bisiklet sürebilen bir insandım. Bugün şimdi benim sistem şöyle. Sistemin etrafını tamamen hiç durmadan bisikletle ya da işte patenle, işte tekerleklerle herhangi bir şey dolaşabiliyorsunuz. İçi dahil olmak üzere. Ama tabii ben çok iyi süremediğim için e, ve bisiklet için aparatım da yok. Şimdi onu sipariş ettim. Artık sizinle beraber inşallah sürebileceğiz. Bir de ellerimi bırakmayı öğrenirsem de sürebiliriz. Neyse bugünkü rotamız ilk etapta şurası.
Gonna tell you that I miss you. I'll miss you if you go. Yes, I'm gonna let you know just how much I tell your mama, I tell your papa too. I'm gonna let Everyone know about my love, so I really hope you love me too. Yeah, I really hope you love me too.
Bence tripodların değeri daha fazla anlaşılmalı. Şimdi izleyeceğim ne çektiğim, o kadar zorlandığım şey ne oldu acaba? Böyle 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 izleyebilecek misiniz acaba? Bakacağım. Şimdi fena olmamış bence, fena değiliz. Şuradan gelirim böyle. Kedi var artık.
I'm gonna tell you that I need you. I need you every day. You'll get weary of my touch. That's how much I'm gonna tell you that I want you. I wanna let you.
Gördünüz mü, sürebiliyorum. Başka yere gidiyoruz. Burada da kedi var kocaman. Benim balım var ya, on kere kameraya devirmişti. Önüme çıkmayın. Fren yapamam.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking?
Ay ya.
And I can't help but smile.
Ay çok korktum Emirciğim.
Do you know how much I love
Yokuş aşağı. Size de göstermeye çalıştığım için ek, ek çarpı on bin kalori yakmış olabilirim.
And we just sing along, and I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here for?
Bisiklet maceralarımız tabii ki devam edecek. Gördüğünüz gibi çok iyi kullanıyorum. Fark etmişsinizdir belki. Gerçekten bisiklet evet unutulmuyormuş. Ama direksiyon hakimiyetim biraz tırt. Ee, mesela oraya gitmek istemiyorum ya, oraya <laughs> öyle sıkıntılar yaşıyorum. Oysa ki oraya gitmek istemiyorum. Niye oraya gidiyorum bilmiyorum. Böyle şimdi ben bir iki üç tur beş tur falan atayım kendi kendime böyle keyifli keyifli. Çünkü çok zor oluyor gerçekten. Tripodu al tekrar koy. Tripod yok elinde çek. Sinir stres harbi yaşadım. Tripodumuz geldikten sonra böyle olmayacak ama çok inanıyorum. İnşallah iki tane vardı. İnşallah bu güzel olur da direkt hani ikincisi sipariş etmek zorunda kalmam. E, kalırsam da artık ne yapalım? En büyük derdimiz bu olsun. Hepinizi çok öpüyorum şimdilik. Tahminen sizi daha güzel bir yere uğurluyorumdur. Artık vlogda böyle pat pat böyle güzel eğlence anıları koyuyorum bildiğiniz gibi. Öptüm sizi. Like atmadıysanız like atın, olur mu? Al sevgilim vur kalbimi, yine paramparça kalsın yalnızlık kaderde. Emir bu şarkıyı hiç sevmiyor. <laughs> Şey geliyormuş.
Keko. Kro.
İşte belki onu söyleyenler izler ve çok üzülürler. Öyle deme.
Bana öyle geliyor. Benim fikrim bu.
Öyle geliyormuş. Ama ağzı inanılmaz. E, tamam ben farklı bir şey olduğunu düşünüyorum ama a, inanılmaz yapışıyor yani. Al sevgilim vur kalbimi. Öyle mi acaba? Yine paramparça. <laughs> Emir sağda inecek biraz. <laughs> Diyoruz işte bugün e, diş hekimine gidiyoruz. E, ama kendim için değil, bugün Emir, Emir'i götürüyorum yani. Emir'in bir diş Seansı mı diyeyim, ne diyeyim artık?
Evet.
Süresi mi diyeyim?
Kanal tedavi.
Kanal tedavisine başladılar. Bayağı da sıkıntılı bir diş. Antibiyotik bitti mi senin?
Bitti. Dün.
Hadi bakalım hayırlısı. Bugün böyle başladık. Güzel bir gün. Öyle mi? Anı sevgili.
Etme.
Yine paramparça kaldı yanları.
Etme. Etme.
Neyse bugün ama bak, ama biraz kameraya bak, nasıl çektiğine bak ya.
Ha hadi konuş.
Ne konuşacağım? Bitti konuş.
Tamam neyse bugün dedin.
E, bugün nereye gideceğimizi söylüyordum.
Tam söylemedin işte, ne konuşacağım bitti konuşmam dedin.
Ama sen söyle diye. Ama biz tartışıyoruz şu an. Sen çok gergin ve sinirlisin şu an. Yalnızlığın kader değil, bunu ellerin. <laughs> Ya Türkiye hit şarkılarında benlik bir durum değil.
Belli belli. Türkiye hit şarkısı olduğu çok belli zaten.
Ee, şeyde YouTube'da anket kısmı kaldırıldı. Ee, eğer kaldırılmasaydı şu an anket açardım. Bu şarkıyı <laughs> seviyor musunuz diye. Ama insan ağzına takılıyor. Tamam hani çok cool bir şarkı değil ama insan ağzına takılıyor.
Çok cool değil mi? Hiç cool daha iyi bir şey olabilir.
Evet. Ya neyse çok şey yapma. Sonuçta insanlar emek veriyor, bir şeyler yapıyor. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim.
Yapsınlar bana ya, yapsınlar Allah'ım.
Tamam ama gergin
Bana cool değil, tamam mı? Hani ben sevmiyorum.
gergin gerginliğini alacak bir şey söyleyeceğim.
Söyle. Aynen.
yirmi bir gün sonra YouTube'a video koydum bildiğiniz üzere. Yani biraz yüzsüzceydi biliyorum ama <laughs> böyle bir şey yaptım. Ve
yirmi bir gün boyunca video koy dedim.
evet dedi. Sevildi, çok teşekkür ediyorum ve videom yine trende girdi. Gerçekten kendime Biker Girl'ün akabinde bir de Trend Girl demek istiyorum.
Trend girl.
Ee, şu an trendde midir bilemiyorum tabii, gerçi iki gün geçtik, e, trendde değildir ama çok teşekkür ediyorum ilginiz için, beni yalnız bırakmadığınız için çok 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 teşekkür ederim.
Bak.
Şimdi Nautilus A V M'ye geldik biz. Ee, normalde başka bir işim vardı, iptal oldu. Yani iptal olmadı aslında, başka bir işim vardı ama erken alınınca eve dönemedim. Bakalım e, Rose Gold döküm kek şu herhalde. Bence fiyatları uygunmuş. Karaca kullananlar var mı? Alınır mı Karaca arkadaşlar? Hep şundanım olsun istedim. Çok güzel renkleri var. Şu renk çok güzel. Sarı da çok hoşmuş. Şu. Çok güzel değil mi rengi? Sarı falan çok hoş bak.
Hı hı, güzelmiş.
Ebru'ya ne olduğunu söylemedim. Dişini çekecekler.
Hı, ağrımaya başladı.
Aa, eczane bulalım sana hemen. Eczane bulalım.
Bulalım.
Kariyer planım. Çok yoruldum ya. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz da çok yoruldum. İnşallah yer buluruz. Bugün pazar.
Banklarda var.
Şurada bir masa, burası şöyle bir yer. Oturma alanı yapmışlar. <laughs> İkinci kez geliyorum diyebilirim. Şuraya oturalım. Topumuzu sabitleyelim lütfen. Senin de bakmana. <laughs>
Oo. Bir şey unuttuğun için ama neyse.
E, tamam da unutmuşum. Hedefime diyor da ne yapayım, böyle daha iyi. Ben şunları bile sonradan unuttum yani.
Neyse.
Şunları bile sonradan koy.
Ha, düz makarna mı yiyecek?
Ne?
<laughs> Düz makarna mı yiyecektik?
Evet, düz makarnaydı. Ve bu da kısır.
Nice.
Kısır bayağı iyi oldu bu arada.
Hmm.
Nasıl?
Güzel. Sen oradan devam et.
Beğendin mi? Ne kadar puan ver? İşte o kadar güzel.
Dokuz buçuk.
Dokuz buçuk. Niye buçuk? Kuşu nereden kırdın?
Sunum kötü.
Sunum mu? Yok artık. Piknikçilik ya. Hadi siz. Tamam, makarna da ona da puan ver.
Buna da dokuz buçuk veriyorum.
Ne buçuk? Buna kekik bile koydum.
Helal olsun. Mayonez koymamışsın ya.
Mayonez mi koyuluyor?
Evet, yoğurtla mayonezi karıştırıyorsun normalde.
Ne bileyim, bilmiyordum ben. Şimdi evde mayonez mi var <laughs> diyeceğim. Ayıp olacak ama çok kalorili olurdu o.
Alırdı. Söyleyeyim.
Ben bilmiyordum ki mayonez koyulduğunu. Bence böyle daha iyi, yoğurtlu olsun. Daha sağlıklı.
Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. Mm. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk. I think I said enough.
Şey var. Ay çok korkunç. Bugün acaba oynamasak mı? Aşırı korkmaya başladım. Çok fazla top var. Hı? Çok kalabalık. Kararlısın.
İki tane atış yapalım ya.
Tırt. Ha. Kafama top geliyor. <laughs> Ya o kadar çok top var ki. Toptan. To- toptan kaçmakla ilgili bir spor yapıyorum. Şimdi bugün bugün pazar. Pazar olduğu için inanılmaz kalabalık. Normalde bu kadar kalabalık değil. Niye böyle oldu?
Nasıl, niye böyle oldu?
Niye böyle? <laughs> Biz basket oynayacaktık ama.
Olmadı.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi ya, çok rahat.
Hadi gel.
Selam arkadaşlar. Bugün Eloşki ile bakım köşemizin tırnak konusundayız. Ama daha önceki konular aslında yoktu yani. İlk konumuz aslında bu. Şimdi ben bugün stickerler aldım ve bunlardan efsane güzel tırnaklar yapmayı planladım. Ama biraz hüsrana uğradım. Dışarıda yaptırsaydım yirmi dakika falan olurdu. Evde, Allah rüzgar çıktı evde şu an. Evde gerçekten yüz on beş saat falan sürdü. Önce ojelerimi çıkardım. Hızlı manikür diye bir şey var böyle Mara'nın. Onlarla böyle ellerimi güzel bir manikürledim. Daha sonra da tırnaklarım benim şu an biraz e, hassas. O yüzden sertleşmesi ve biraz daha güçlenmesi için bir şeyler uyguluyorum. Bunlardan biri bu yeni aldığım bir ürün. E, kolajenli, Flormar'dan almıştım. Kolajenli bir e, tırnak, ne derler, ojesi aslında. Onu sürdüm sertleşsin diye tırnağım. E, buraya kadar her şey çok yolundaydı ve ben gerçekten böyle gideceğini <laughs> falan sanmıştım. O kadar mutluydum ki video çok iyi gidiyor, o ye falan diyordum. Bunlar stickerlar. E, internetten de alabilirsiniz. Bir kısmını ben Trendyol'dan aldım. Bir kısmını da Carrefour'da görmüştüm. Oradan almıştım. Buraya kadar her şey normal ama bundan sonrası biraz tırt. Eğer siz de böyle stickerlarım olsun istiyorsanız kesinlikle açık bir oje sürmeyi unutmayın. Ben nedense kırk yılın başı hayatta da koyu oje sürmem yani. Koyu oje süresim geldi ve aslında hatasını yaptım. Ve o çok güzel sürdüm ojelerimi ama işte <laughs> tırt yani. Sonra stickerları yapıştırdım. Burada şarjı bitmiş ama bir baktım stickerların hiçbiri çıkmamış. Çünkü renk çok koyu olduğu için gözükmemiş ve ben en başa geri döndüm. Gerçekten hayatım çok yolunda şu an. <laughs> Neyse e, ağlayarak <laughs> devam ediyorum. Sonra eski ojelerimi tekrar sürdüm açık renklerden ve bir Elo yazdım. Bu çok güzel oldu. Onu istediğiniz gibi süsleyebiliyorsunuz. Stickerları gerçekten çok rahat kullanabiliyorsunuz. Sistemde şu. Bunlar kağıt. Kağıtları kesiyorsunuz. Arkasındaki jelatin var. Çıkarıp tırnağa yapıştırıyorsunuz ve üzerine şu makyaj pamuğuna ben su koydum. Hani sulu makyaj pamuğu aslında bu. Onu böyle bastırıyorsunuz. Sonra da sticker zaten tırnağa yapışmış oluyor. Üzerine böyle bir kat da şeffaf oje sürerseniz her şey çok çok güzel olur. Bence güzel bu arada. Ben çok sevdim. Eğlenceli. Benim gibi böyle biraz eğlenceli biriyseniz kısa tırnakla da çok güzel durduğunu düşünüyorum. Bence kullanılabilir. Eloşki ile bakım köşemiz bugünlük bu kadardı. Başka konularda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum ve diğer kısma geçiyoruz. Bay bay. Selam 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 arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Videoma like attınız mı arkadaşlar? <laughs> Bütün bir hafta video aslında vlogladım. Eğlenceli olan bir sürü yer var ve klasör klasör gerçekten videolarım var şu an. Ama bugün size e, bu videoyu yetiştirmek için gerçekten çok uğraştım. Ama hepsini koyduğum takdirde video yetişmiyor. Ben video yetişmesini çok istiyorum. E, o yüzden dedim ki video zaten yeterince dolu bir video da hani videoyu buraya kadar durdurayım. E, iki gün sonra tekrar yeni bir video atayım diye düşündüm. Çünkü <laughs> yetişmiyor ve ben e, bir davete gitmem gerekiyor. Bir saat içerisinde evden kesinlikle çıkmam gerekiyor. Videoyu render almadım, kapak yapmadım. O yüzden benim için büyük bir challenge'a <laughs> girişiyoruz arkadaşlar. Balım sen misin? Neyse, benim için çok büyük bir challenge'a girişiyoruz.
Buraya kadar izlediyseniz ve eğlendiyseniz videoma like atabilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz, bana yorum atabilirsiniz, bana D M atabilirsiniz. <laughs> Yani her şekilde ulaşmak isteyen ulaşıyor arkadaşlar. Her şeyi yapabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum ve seviyorum bildiğiniz gibi. Aynı zamanda videonun içerisinde de söyledim. Buradan da söylüyorum. Çok uzun bir süre sonra video atıp trende giren, yani maksimum Türkiye bazında herhalde üç kişi falan vardır. O kadar söylüyorum size. E, desteğiniz için çok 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 aşırı derecede minnettarım. Sizi çok çok seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz artık bilmiyorum. <laughs> Video sonuna kadar izleyebilen var mı bilmiyorum ama hepinizi çok sevdiğimi bilin. Şöyle öpüyorum. Bay bay.